ODTÜ'lüler TUNAFEN ailesinin değerli öğrencileri, hepiniz hoş geldiniz. Ben Kerem Hoca. Bugünkü dersimiz edebiyatta roman olacak. on birinci sınıflar için de olabilir, on ikinci sınıflar için de olabilir. Öncelikle şunu söyleyeyim. Roman, anlatmaya bağlı edebi metinlerin içerisinde yer alan ve geniş hacimli bir konumuz. Ee, ne var romanın özellikleri içerisinde? İnsanların yaşadıkları serüvenleri, iç dünyasını, toplumsal bir olay ya da olguyu, insan ilişkilerini ve değişik insanlık durumlarını anlatan edebi türlere verilen isim olarak karşımıza çıkıyor. Burada gerçekliğin ve düş gücünün ürünü olması gerektiğini bilmemiz gerekiyor aynı zamanda. E, romanlar belirli bir olay dahilinde anlatılan ve bu olayın belirli bir yer, zaman ve kişiler bağlamında e, aktarıldığı ürünlere deniliyor. Serim, düğüm ve çözüm bölümleri yer almaktadır. Betimlemelere, psikolojik tahlillere dayalı bir anlatım şekli tercih edilmektedir. Ve en önemli özelliği de uzun anlatıma dayalı bir tür olarak karşımıza çıkmasıdır. Roman bize Tanzimat'la beraber girmiş olan bir tür olmakla beraber Tanzimat'tan önce de romana benzeyen çeşitli türler karşımıza çıkabiliyor. Mesela mesneviler, halk hikayeleri, ha bunlar hikaye özelliği taşısa da romansal niteliklerde görebilmekteyiz. E, romanları çeşitli gruplara ayırabiliriz. Sosyal roman, e, Sergüzeşt Sami Paşazade Sezai'nin eseridir biliyorsunuz. Serüven roman, tarihi roman, psikolojik roman, biyografik roman, polisiye roman gibi türlere ayrılmakta. Hasan Mellah, Ahmet Mithat Efendi'nin serüven roman tarzında verilmiş bir yapıtıyken Cezmi biliyorsunuz ilk tarihi roman olan eserimizdir. Namık Kemal'in yapıtıdır. E, psikolojik roman dediğimizde Eylül aklımıza gelir. E, kimin eseri? Mehmet Rauf'un. E, biyografik roman dediğimizde ise, yani birinin hayatını anlatan roman dediğimizde ise Oğuz Atay'ın Bir Bilim Adamı'nın romanını e, ele alabiliriz. E, polisiye roman olarak da Peyami Safa'nın e, Cingöz Recai adlı romanını ele alabiliriz. Arkadaşlar romanlarda anlatım teknikleri vardır. Ee, anlatma tekniği, gösterme tekniği, özetleme tekniği. Bunlardan biraz bahsedeyim istiyorsanız. Anlatma tekniğinde anlatıcı okuyucu ile eser arasına girer ve olayları okuyucuya aktarır. Ee, okuyucu da olayı ve kişileri anlatıcının gözünden tanır ve öğrenir. Dolayısıyla okuyucu anlatıcı, e, anlatıcı üzerine yoğunlaşmış olur. Gösterme, sahneleme tekniğinde ise olaylar ve kişiler doğrudan sunulur. Yani okuyucu ile eser arasına bu sefer girilmez. Okuyucu anlatıcıdan ziyade eser üzerine yoğunlaşır. Özetleme tekniğinde ise olayın akışında çok da önemli olmayan zaman aralıklarının atlanması söz konusudur.
Evet, Türk Edebiyatımızda ilkler roman olarak baktığımızda ilk yerli roman Taşuk Talat ve Fitnat Şemsettin Sami, Batılı tekniğe uygun ilk roman Mavi ve Siyah, Halit Ziya Uşaklıgil'in eseri, İlk çeviri roman Yusuf Kamil Paşa'nın Fenalog'dan yapmış olduğu Telemak, İlk köy romanı Nabizade Nazım'ın Karabibik, İlk psikolojik, psikolojik roman Mehmet Rauf'un Eylül, İlk realist roman Recaizade Mahmud Ekrem'in Araba Sevdası, İlk tarih roman Namık Kemal'in Cezmi, İlk edebi romansa yine Namık Kemal'in İntibah adlı yapıtı olarak karşımıza çıkıyor. Evet arkadaşlar, geçiyoruz Cumhuriyet döneminde romana. Yani Tanzimat'tan günümüze kadar gelmiş olan, olan roman türünün Cumhuriyet dönemi içerisindeki durumunu ele alacağız. Şunu söylemek istiyorum, bin dokuz yüz yirmi üçten günümüze kadar olan dönemi kapsar. Kendi içinde gruplara ayrılır. bin dokuz yüz yirmi üçten günümüze kadar derken bin dokuz yüz yirmi üçten bin dokuz yüz elliye, bin dokuz yüz elliden bin dokuz yüz seksene ve seksen sonrası diye gruplara ayırabiliriz bunu. Kendi içlerinde dediğimiz gibi bölümlere ayrılmakta. Milli Edebiyat zevki anlayışını sürdüren eserler olarak nedir bu? Milli Edebiyat döneminde arkadaşlarım e, roman ya da eser oluşturan sanatçıların Cumhuriyet döneminde de aynı düşünce tarzıyla e, roman yazdığını görüyoruz. Konu olarak ne var? Birinci Dünya Savaşı ve Milli Mücadele dönemi ele alınmıştır. Kimdir bu yazarlarımız? Milli Edebiyat döneminde de karşımıza çıkan Halide Edip Adıvar, Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Reşat Nuri Güntekin, Mithat Cemal Kuntay, Hüseyin Nihal Atsız ve Aka Gündüz gibi sanatçılarımız e, görülmektedir. Toplumcu gerçekçi eserler e, başlığı altında ele alacağımız romanımızda ise genellikle e, köylünün, işçinin, halkın sıkıntılarını ele alan bir dönem karşımıza çıkıyor ve bu dönemde e, yapıtlar, romanlar oluşturuluyor. E, sanatçılar olarak da Yaşar Kemal, Orhan Kemal, Kemal Tahir, Sabahattin Ali, Fakir Baykurt, Muzaffer İzgü, Talip Apaydın, Abbas Sayar, Rıfat Ilgaz, Aziz Nesin, Sadri Ertem, Samim Kocagöz, Kemal Bilbaşar, Necati Cumalı, Ebubekir Hazım Tepeyran, Dursun Akçam gibi sanatçılar karşımıza çıkıyor. Bunları geniş kapsamlı olarak ele alacağız arkadaşlar. Sonra bireyin iç dünyasını esas alan eserler diye e, olaylardan hareketle bireyin iç dünyası anlatılmaktadır artık. E, kimlerdir bunların sanatçıları? Peyami Safa, Memduh Şevket Esendal, Tarık Buğra, Abdülhak Şinasi Hisar, Ahmet Hamdi Tanpınar, Samiha Ayverdi, Halikarnas Balıkçısı ki Cevat Şakir Kabaağaçlı'dır ismi, Sevinç Çokum. Modernizmi esas alan eserler. Arkadaşlar bu zaman dilimine baktığımızda İkinci Dünya Savaşı ve insanların çekmiş olduğu sıkıntılar karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla bir yeniye yöneliş olduğu için eski biçim ve içerik anlayışına karşı çıkılmış, yenilikçi bir anlayış temsil edilmiştir. Kimdir sanatçılarımız? Sait Faik Abasıyanık, Haldun Taner, Yusuf Atılgan, Bilge Karasu, Vuslat Bener, Nezihe Meriç, Atilla İlhan, Tahsin Yücel, Adalet Ağaoğlu, Rasim Özdenören, Pınar Kür, Oğuz Atay, Firuzan, Leyla Erbil, Orhan Pamuk, Nazlı Eray, İnci Aral, Latife Tekin, Selim İleri. Bunların içerisinde postmodern anlayışı temsil eden sanatçıları da yer almakta değerli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geçiyoruz Milli Edebiyat zevk ve anlayışını sürdüren eserler. Milli Edebiyat zevk ve anlayışı derken Milli Edebiyat dönemindeki düşünce tarzı neyse bu döneme de o yansıyor. Fakat arasında ufak farklılıklar var tabii ki. Mesela Atatürk ilke ve inkılaplarını konu edinme, savaş sonrası hayatı anlatma gibi durumlarda karşımıza çıkıyor. Haricinde hangi tür konular ele alınmış? Batılılaşma, hurafeler, tabii batılılaşma derken yanlış batılılaşma, hurafeler, Doğu-Batı çatışması üzerinde durulmuş. Bunları anlatırken ne tarz bir yaklaşım sunulmuş? Realist yani gerçekçi bir yaklaşımla eserler ortaya konmuş. Milli Edebiyat zevki anlayışını sürdüren sanatçılarımız kimler? Halide Edip Adıvar, Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Reşat Nuri Güntekin, Mithat Cemal Kuntay, Hüseyin Nihal Atsız, Aka Gündüz gibi sanatçılarımız var. Mithat Cemal Kuntay'dan başlayalım istiyorsanız. Ee, arkadaşlarım Mithat Cemal Kuntay aynı zamanda şairdir. Hatta e, Aruz'un son dönem temsilcilerindendir. Ama bilmemiz gereken en önemli yapıtı Üç İstanbul'dur. Tek romanıdır ve önemli bir romandır. İkinci Abdülhamit, İkinci Meşrutiyet ve Mütareke yıllarındaki İstanbul'u ele almıştır. Ayrıca da yurt sevgisini ele almış olduğu oyunları da vardır. yirmi sekiz Kanun Evvel ve Kemal gibi. Geçiyoruz Hüseyin Nihal Atsız'a. Ne bilmemiz gerekiyor arkadaşlarım? Ee, Hüseyin Nihal Atsız'la alakalı e, Bozkurtların Ölümü ve Bozkurt Diriliyor, Deli Kurt adlı romanlarını bilmemiz lazım. Göktürk Devleti'ni e, anlatmış burada. E, Orhun, Ötüken gibi dergiler çıkarmış. Turancı akım içerisinde yer almıştır. Geçtik Aka Gündüz'e. Aka Gündüz'le alakalı bilmemiz gereken şey Dikmen Yıldızı'dır arkadaşlar. Milli mücadeleye İstanbul üzerinden değil de Anadolu'dan bakan bir romandır. Ee, bunu bildiğimiz takdirde Aka Gündüz'le alakalı gelen soruları çözebiliriz. Tabii e, bilginin E, fazlası göz çıkarmaz diyoruz. Odun Kokusu, Bir Şoförün Gizli Defteri, İki Süngü arasında da önemli romanlarıdır. Bazen romanlardan hareketle hikayeler de sorulabiliyor. Kurbağacık Türk Kalbi de onun önemli hikayeleri arasındadır. Geçtik Halide Edip Adıvar'a. Arkadaşlarım, Halide Edip Türk Edebiyatımızın en ünlü kadın yazarlarından. Ee, sadece romanlarıyla değil, Kurtuluş Savaşı'na katılması, cephede görev alması bakımından da önemli rol arz eder. Hatta onbaşı ve çavuş rütbeleriyle yapmıştır bu görevlerini. Yunanlıların İzmir'e girmesi nedeniyle yapmış olduğu ünlü Sultanahmet ve Fatih mitingleriyle bilinir. E, yalnız roman tekniği bakımından biraz e, zayıftır. E, sebebi de e, Türkçe kurallara aykırı ve pürüzlü bir dili vardır. Ondandır. Eserlerini üç grupta inceleyebiliriz. Ruh çözümlemesi yapmış olduğu romanları ki kadın psikolojisini ve aşkını ele alır romanlarda. Seviye Talip, Handan, Kalp Ağrısı. Kurtuluş Savaşı üzerine yazdığı romanlar ideolojik bir tavırla yazmıştır bu romanları. Ateşten Gömlek, Vurun Kahpeye. E, Töre romanları gelenekler, farklı kuşaklar ve dönemler üzerinde durduğu romanlardır. E, Sinekli Bakkal, Tatarcık, Sonsuz Panayır gibi. E, romanlarına baktığımızda ise arkadaşlar romanlarında e, Sinekli Bakkal gözümüze çarpmakta çünkü ödül almıştır. Ama onun haricinde Seviye Talip, Handan, Yeni Turan, Ateşten Gömlek, Mevlüt Hüküm, Kalp Ağrısı, Vurun Kahpeye, Zeyno'nun Oğlu, Yolpalas Cinayeti, Tatarcık, Sonsuz Panayır, Döner Ayna, Akile Hanım Sokağı, Sevda Sokağı gibi romanları vardır. Hikayeleri, anıları, tiyatroları da önemlidir. Harap Muhabbetler, Dağa Çıkan Kurt, Türk'ün Ateşli İmtihanı, Mor Salkımlı Ev, Kenan Çobanları, Maske ve Ruh. İstiyorsanız birkaç romanıyla alakalı bir bilgi verelim. Ateşten Gömlek'te İzmir işgali sırasında kocası ve çocuğu düşman tarafından öldürülen Ayşe'nin İstanbul'a akrabası yanına, yani Peyami'nin yanına gelmesi, ikisinin yanına da binbaşı İhsan'ın katılması ve hep birlikte Anadolu'ya geçmeleri, Kuvayi Milliye'ye katılmaları anlatılır. Ee, bu mücadele esnasında da İhsan ve Ayşe cephede ölür. Peyami ise Ankara Cebeci Hastanesi'nde vefat eder. Vurun Kahpe'ye baktığımızda konusu yine Kurtuluş Savaşı'dır. Romanda idealist bir öğretmen olan Aliye'nin Anadolu'da bir kasabaya gidip milli mücadeleye destek vermesi ve bu esnada başından geçen olaylar anlatılmaktadır. Ee, arkadaşlarım Sinekli Bakkal'a baktığımızda ise e, Sinekli Bakkal'ın e, asıl ismi, ilk ismi ortaya çıktığı isim Soytarı'nın kızıdır. E, hatta İngilizce olarak yayımlanmıştır. Daha sonradan Sinekli Bakkal'a dönüşmüştür.
Burada orta oyunu sanatçısı Kız Tevfik'le e, mahallenin imamının kızı Emine'nin evliliğinden dünyaya gelen Rabia'nın etrafında gelişen olaylar anlatılmaktadır değerli arkadaşlarım. E, Tatarcık'ta ise romanın baş kahramanı bir balıkçının kızı olan Tatarcık lakaplı Lale'nin yaşadıkları anlatılır. E, burada Tatarcık yeninin sembolüdür ve roman yeninin zaferini ilan ederek e, nihayete erer. Bu şekilde Halide Edip'i ele alabiliriz. Yakup Kadri Karaosmanoğlu. Arkadaşlarım, Yakup Kadri üç dönemde de eser vermiş olan bir sanatçımızdır. Fecr-i Ati topluluğunda yazmış. Daha sonra da Milli Edebiyat dönemine geçmiş ve orada eserler vermiş. Cumhuriyet döneminde yazmış olduğu eserler de vardır. E, Mütareke döneminde yazmış olduğu hikaye ve romanların da Kurtuluş Savaşı'na destekler mahiyette düşüncelerini ifade etmiş. Romanlarında sağlam bir gözlem ve güçlü bir realizm görülür. Gerçekçi bir yaklaşımla eserlerini sunacaktır. Şu madde önemli. Türk halkının Tanzimat'tan Cumhuriyet'e kadar geçirdiği değişimleri eserlerinde başarıyla işlemiştir. Yakup Kadri'nin eserlerine baktığımızda romanları Kiralık Konak, Nur Baba, Hüküm Gecesi, Yaban, Ankara, Sodom ve Gomorre, Bir Sürgün, Hep o Şarkı, Panorama bir iki, diğer yapıtları da önemli. Hikayeleri, mensur şiirleri, anı tiyatroları, bunlar da önemli. Karşınıza çıkacaktır. Bunları bilmenizi tavsiye ederim. Eserlerine baktığımızda ise birazcık bilgi verelim istiyorsanız. E, Kiralık Konak'ta değerli arkadaşlar Naim Efendi, kızı Sekine Hanım, damadı Servet Bey ve torunu e, Seniha'da simgeleşen üç kuşağın çatışması dile getirilmiştir. E, Hüküm Gecesi'nde ise ikinci Meşrutiyet yılları, ikinci Meşrutiyet sonrası parti kavgaları ele alınmıştır. E, Nur Baba'ya baktığımızda ise tekkelerdeki yozlaşma dile getirilmiştir. Sodom ve Gomorre'de e, işgal altındaki İstanbul'daki o yozlaşmışlık ele alınır. Ve bu yapılırken de üç farklı zihniyetin çatışması üzerinde kurulur. Leyla mütareke yıllarında İstanbul'da sürdürülen modern hayatı, Necdet aynı çevrede uyanmakta olan milli şuuru, Kaptan Jackson Reid ise işgal kuvvetlerini temsil etmektedir. E, Yaban'a baktığımızda ise arkadaşlar e, Kurtuluş Savaşı yıllarında aydın ve köylü çatışması işlenmiştir. Romanın baş kahramanı olan Ahmet Celal'in defterinden anladığımız kadarıyla, anı defterinden anladığımız kadarıyla Anadolu köylüsünün gerçekleri, gerçeklerini dile getirirken diğer yandan Türk aydını ile köylüsü arasındaki uçurum gözler önüne serilmiştir. Yani artık Ahmet Celal onlar için bir yabandan ibarettir arkadaşlar. Ankara'ya baktığımızda ise Selda Hanım'ın hayatı, evlilikleri ve insani ilişkileriyle birlikte Ankara'nın üç dönemi canlı ve tasvir, canlı tasvir ve olaylarıyla verilmiştir. Nedir bunlar? Birinci bölümde mesela milli mücadele yıllarının heyecanı, ikinci bölümde Cumhuriyet'in ilanını izleyen Ankara, üçüncü bölümde ise Cumhuriyet'in ilanından sonraki Ankara ele alınmıştır. Evet, Yakup Kadri'nin eserleri bu yöndedir arkadaşlarım. Reşat Nuri'ye baktığımızda ise Reşat Nuri Anadolu'yu bir müfettiş olarak dolaştığı için çok iyi bilir, izlenimlerini çok iyi yansıtır. Ve Reşat Nuri dediği zaman aklımıza Çalıkuşu gelir. Çalıkuşu ilkin piyes olarak ele alınmış fakat dönemin şartları gereği sahnelenmeye uygun olmadığı için romana çevrilmiş olan bir yapıttır. Bu romanın önemli bir özelliği vardır. Çünkü Türk romanının İstanbul'da kalmayıp tüm yurda yayılmasının ilk örneği kabul edilir Çalıkuşu. Eserlerini sade bir dille yazmış, konuşma dilinde canlılığını yansıtmıştır. E, romanlarına baktığımızda ise Çalıkuşu, Gizli El, Damga, Dudaktan Kalbe, Akşam Güneşi, Bir Kadın Düşmanı, Yeşil Gece, Acımak, Yaprak Dökümü, Miskinler Tekkesi, Son Sığınak, Kavak Yelleri, Eski Hastalık romanlarını oluşturuyor. Hikayeleri de önemli arkadaşlar. Gezi yazısı, Anadolu notları, müfettiş olarak gezdiğinde orada görmüş olduğu olayları ve benzeri şeyleri bu şekilde toplamıştır. Arkadaşlar burada size bir parola vermek istiyorum. E, parolamız okumak olsun. Ee, daha sonra da Reşat Nuri'nin eserleriyle alakalı bir bilgi verelim. Mesela Çalıkuşu'nda ne ele alınıyor? Ee, söylemiştik burada hatırlarsanız. Ee, normalde roman olarak ortaya çıkarılmış bir eser değildir. Sahnelenmek amacıyla e, yazılmış dört perdelik bir oyundur. Fakat dönemin şartlarından dolayı olmamış, e, romana dönüştürülmüştür. E, asıl ismi de arkadaşlarım İstanbul'un Kızı'dır. O isimle ortaya çıkmış bir yapıttır. Daha sonradan Çalıkuşu'na dönmüştür. Ne anlatılıyor? Feride diye bir kahraman var. E, o kahramanın e, aşk kırgınlıklarından hareketle e, Anadolu'nun birçok kasabasını, köyünü ve buralarda geçen olayları, sosyal hayatı başarıyla ele almıştır e, bu yapıtta. Ee, yazarımız Anadolu'yu sadece e, bu şahısla değil, başka şahıslarla da e, bize aksettiriyor. E, mesela Yeşil Gece'de e, öğretmen Şahin var, Ali Şahin var. Laik öğretmeni medrese eğitimi karşısında başarılı kılmak için mücadele eden idealist bir öğretmeni ele alır. E, Acımak romanında ise yine Anadolu'da e, sıkıntılı olan bir durumu gidermek amacıyla Zehra öğretmeni karşımıza çıkarır. E, Yaprak Dökümü'nde ise arkadaşlar batılılaşma ile gelen hızlı değişimin ve bu değişimin sebep olduğu çözülüşün sosyal kurumlarda özellikle de aile kurumu üzerindeki yansıması işlenmiş. Romanın kahramanı Ali Rıza'nın şahsında mutlak doğruların iflası gözler önüne serilmiştir.
Dudaktan Kalbe adlı e, yapıtında ise Hüseyin Kenan'ın aşk öyküsü gözler önüne serilmiştir. E, Kınalı Yapıncak adını taktığı Lamia'ya olan aşkı e, ve hüsranla biten yaşamı ele alınmıştır değerli arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, Milli Edebiyat zevk ve anlayışını sürdüren yazarlarımız ve eserleri bu kadar. Ee, bir sonraki konumuzda görüşmek ümidiyle hoşça kalın.